Aşağıdaki bilgisayarda balon patlatma oyununa ait ekran gösterilmiştir. Erdem bu oyunda en az kaç balon patlatırsa turuncu renkli balonlar üzerindeki rakamların toplamının değeri ile mor renkli balonlar üzerindeki rakamların toplamının değeri aralarında asal olur diye sorulmuş. Şimdi burada üzerinde 5 yazan balonlara baktığımızda 4 tane olduğunu görüyoruz. Üzerinde 2 yazan balonlar ise 3 tane olarak verilmiş. Bize en az kaç balon patlatılırsa turuncu renkli balonlarla mor renkli balonlar üzerindeki rakamların toplamının aralarında asal olması durumunu soruyor. Şimdi farz edelim ki bir tane üzerindeki 5 yazan balon patladı. Burada o zaman 15 balon kalır. Burada da 6 balon kalır. Şimdi 15 ile 6 aralarında asal değildir. O halde bu ihtimal elenmiş oldu. Diyelim ki üzerinde 2 yazan balon patladı. O halde baktığımızda burada 4, burada 20 olur. Şimdi 4 ile 20 de aralarında asal değil. O halde bu ihtimal de elenmiş oldu. O zaman şöyle düşünürsek, hem 5 numaralı balon hem de 2 numaralı balon aynı anda patlatıldığında burada 15, burada da 4 olmuş olacak. Şimdi 15 ile 4'e baktığımızda burada aralarında asallık olduğunu söyleyebiliriz. O halde toplamları, yani toplam kaç balon patlatılmış onu arıyoruz aslında. 5 ve 2, yani birer tane patlatıldığı için toplamda 2 tane balon patlatıldı ve doğru cevabımız B seçeneği oldu.